Kanalıma hoş geldiniz dostlar. Tüm piyasalarda bir çalkantı söz konusu. Faiz hala cazibesini koruyor. Amerika'da faizler yüksek, Türkiye'de faizler yüksek. Bir para kıtlığı söz konusu olabilir. Mal talebi düşmüş durumda. Bunun anlamı şu oluyor, diyor ki mal almayın, hizmet almayın, alışveriş yapmayın, hisse almayın, altın almayın, kripto almayın, hiçbir şey almayın anlamına geliyor arkadaşlar. Böyle bir zamanda da ne yapacağız? Kemerleri sıkacağız. Evet, belki zor olacak ama kemerleri sıkacağız. Çünkü gerçekten farklı bir süreçten geçiyoruz. Yüksek enflasyonların hakim olduğu ve merkez bankalarının en zor enflasyonla mücadele ettikleri en zor bir döneme giriyoruz. Böyle bir dönemde de çok maceracı olmamak lazım. Belki birilerine mevduat faizleri çok makul geliyordur. Ve hakikaten de mevduat faizleri cazip hale getirildi. Neden? Amaç dediğim gibi paranın piyasadan çekilmesiydi. Talebin azaltılmasıydı. Çünkü çok fazla talep enflasyonu yukarı şişiriyordu ve bunun önüne geçmeye çalışılıyor. Yani bunun anlamı da işte biz kemerlerimizi sıkacağız arkadaşlar. Bundan sonra artık borsanın pek böyle inişli çıkışlı hareketleri bizi rahatsız etmemeli. Çünkü en azından neler döndüğünü anlayabiliyoruz. Piyasada bir para sıkışıklığı var. Yani işte para yok diyebiliriz. Bu para tabii ki gelecektir. Para muslukları tekrar açılacaktır ama önemli olan işte bu süreci nasıl geçireceğiniz. Bu süreci bunalım içerisinde, sıkıntı içerisinde geçirmek yerine bence kemerleri sıkıp kenara çekilip sabırla beklemek daha iyi olacaktır. Hisse portföylerinizde eğer böyle çok düşmüş hisseler varsa bunlara da bence tekrar ekleme fırsatları olarak bunları değerlendirebilirsiniz diye düşünüyorum. Ben şahsen o şekilde yapıyorum. Bunun geçici bir dönem olduğunu biliyorum. Şu anda bir para sıkışıklığı var. Şu anda bir para girişi söz konusu değil. Paranın nereye toplandığını hepimiz biliyoruz. Önce kur korumalı da toplandı. Kur korumalı çok cazipti. Ama ne oldu? Cazibesini yitirdi. Şimdi oradan kur korumalıdan çıkan para mevduata yöneliyor sevgili dostlar. Ne mala yöneliyor, ne hizmete yöneliyor, ne varlığa yöneliyor. Direkt mevduata gidiyor. Şimdi bu mevduat da maalesef ki bir süre daha devam edecek gözüküyor. Yani bir süre daha dişimizi sıkacağız, kemerleri sıkacağız biz borsa yatırımcıları olarak. Dünyada da bu şekilde işte görüyorsunuz, Japonya kalktı, durdu, bir anda faiz artışına gitti ve orada da piyasayı bir anda paniğe soktu. Tüm küresel piyasalar bir anda panikledi. Ne oluyoruz dendi arkadaşlar. Evet.
Şimdi madem ki kemer sıkacağız, bu kemer sıkma durumunda da biz de ne yapalım? Fırsatlara bakalım. Yani oturup üzülmek yerine, yani biz bunu değiştiremeyeceğiz. Bizim elimizden bir şey gelmeyecek. Biz bugün kalksak da ne bileyim ne yapsak, hissemizi de satsak, gidip başka bir şey de alsak, bütün portföyü de boşaltsak bunu değiştiremeyeceğiz arkadaşlar. Bu bizim elimizde olmayan bir şey. Böyle bir hataya düşmek yerine bence bunu fırsata çevirmemiz lazım. Evet, fırsata çevirirsek bu bizim için avantaj olacak. Çok düşmüş portföyler, hisseler var mı? Benim mesela var arkadaşlar. Ama bunun için tabii oturup ağlamıyorum, üzülmüyorum. Bunun geçici bir süreç olduğunu biliyorum ve bunları o güvendiğim, iyi araştırdığım hisseleri ekleme fırsatı olarak görüyorum. Bence en makulü budur. Çünkü bu sıkılaşma bir yerden sonra bitecektir. Bir yerden sonra para muslukları açılacaktır ve o zaman tabii ki varlıklar, mallar değerlenmeye devam edecektir. Tabii burada ana nokta enflasyonun kontrol altına alınması. Bizim zaten yatırımcımız enflasyonun çok çok altında kaldı, çok ezildi. Hisse senetleri enflasyon yukarı giderken hisse senetleri ters orantılı hareket etti. Daha da geriye gitti. Ne oldu? Yatırımcının yatırımları tereyağı gibi eridi. Yani bunun bir telafisi olacaktı. Bu piyasa çünkü sürekli bu şekilde dönmüyor arkadaşlar. Sürekli birilerinin bir tarafın kazanması, bir tarafın kaybetmesi şeklinde gitmiyor. Mutlaka bu bir dengeye oturacaktır diye düşünüyorum ben. Onun için de kemerleri sıkarak beklemek bence şu anda en mantıklısı diye düşünüyorum. Teknik anlamda da değinelim. Şimdi teknik anlamda borsa 10.000 bölgesinin altına geldi. Bu kötü bir bölgeydi. Tabii ki orta vadeli düzeltmeyi de gündeme getirdi. Ama şimdi tekrar 10.000 bölgesinde tutunmaya çalışıyoruz. 10.000 bölgesinde biz tekrar yeniden güç kazanmamız gerekiyor. Yukarı yönlü hareket edersek bakalım kazanacak mıyız arkadaşlar? Bunu takip edeceğiz. Altın tarafı, altın güçlü durmaya devam ediyor ama yükselmiyor. Bakın buna dikkat edin, yükselmiyor, baskılanıyor. Gümüş tarafı hala kademeli de olsa düşüşler devam ediyor. Kripto tarafı zaten şu anda bayağı bir zayıf durumda. Hacimleri çok düşük ve bu hacimsiz piyasada da tabii ki insanları manipüle etmekten geri kalmıyorlar.
Bunun anlamı işte biraz zaman var demektir. Biz önce 10.000 seviyelerinde tutunmaya bakacağız. Bu hafta bakalım nasıl geçecek. Hafta sonu nasıl gireceğiz? Bunu bir takip edelim. Hisse bazlı ayrışmalar da azalmış durumda. Önceki gibi değil. Yani önceden hani borsa kötü bir seyir izlese de bazı güçlü hisseler yukarı yönlü hareket ediyordu ama şimdi değişik bir dönem var. Ama bu bilanço dönemi, temettülerin ödenme dönemleri, böyle bir şeyde de tabii ki dikkatli olmak lazım. Elinizden yatırımlarınızı almaya çalışabilirler. Yani sonuçta bir temettü kazancı var ortada ve bu temettü kazancını paylaşmamak için de çeşitli oyunlar düzenlenebilir. Bence dikkatli olmakta fayda var diye düşünüyorum. Tekrar yeni bir değerlendirmede görüşmek dileğiyle.